Bir şey demeden mi gidecektin?
Böyle olacağı zaten belliydi Yağmur yani eninde sonunda olacaktı bu.
Yarın gidiyorsun ama.
Nasıl veda edilir? Hoşça kal mı? Mesela.
Babamdan mı duyacaktım ben gideceğini? Bu mu bana biçtiğin değer?
Sana biçtiğim değeri bir bilsen.
Bilmek istiyorum.
Ne diyeyim Yağmur?
İçinden geçenleri bilmek istiyorum. Bana bak.
Aklıma bir şey gelmiyor.
Yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum? Ben vedalara böyle gelemeyen bir yapıya sahibim, veda edemeyen bir yapım var. O yüzden kesip atmak en iyisi. Böylesi daha kolay, daha iyi.
Ne hissettiğini bilmek istiyorum sadece.
Ne dememi istiyorsun Yağmur? Yok yani.
Tamam. Tamam, her şey istediğin gibi olsun. Hoşça kal.
Beni her gün yeniden şaşırtan kız. İçimde bir ışık gördüğünü söyledin ya. Aşk olsun sana. Tarif ettiğin hayali çok sevdim ben. Her gün bir kere hatırlar mısın beni? Her hatırladığında bir kere gülümser misin kimseye belli etmeden? Ya da gözlerin dolar mı bazen aklına gelirsem? Çaresiz miydi diye düşünürsün. O yolun yolcusu muydu?
Yavaş yavaş unutur musun yoksa beni? Senden önce hiç hayal kurmamışım. Bana hayal kurmayı öğrettin ya sen. Bir insan diğerine daha ne kadar yakından dokunabilir ki? Hoşça kal güzel kalplim. Güneş yüzlüm. Kızgın karatecim. Olduğun gibi kal. Gözyaşı dökme arkamdan. Sadece bir akgün geçti hayatımdan de. Sonra da bir sabah güneşiyle unut gitsin beni. Hoş kal. Hoşça kal.
Yağmur. İyi misin sen?
Bitti. Ayrılmak zorundayız Kaan.
Hayır. Hayır, sana sabah söylediklerim yüzünden diyorsun böyle bana.
Değil. Değil, özür dilerim.
Yağmur yapma böyle.
Hayır Kaan.
Yağmur yapma bunu bana. Yağmur o gidiyor. Söz veriyorum ben sana her şeyi unutturacağım. Lütfen bırakma beni. Seni çok seviyorum ben.
Özür dilerim.